Arkadaşlar merhaba. Trendyol'dan çocuklar için dolaplar için emniyet kilitleri aldım. Kargom yeni geldi. Şimdi uygulamasını size anlatacağım. Arkadaşlar ürünlerim bunlar. Bir de bana Trend teşekkür ederim. Pürüz koruyucu emniyet kilidi göndermiş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ürün bu. Çift taraflı bantla desteklenmiş. Ürün bu. Bunun çift taraflı bant olduğu için korumalarını söküp yapıştıracağız. Bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Böyle sabitliyorsunuz buraya. Kullanışlı bir ürün. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.